Tabii ki de Gümüş'ü arıyoruz arkadaşlar. Ben de hata, neden arıyorsun ki? Evde böyle açık bir kutu bulduğunda direkt içine bakacaksın değil mi? Ne yapıyorsun kızım sen burada? Tam da sana göreymiş bu kutu annem. <laughs> Faresi de yanında. Fareni de her yere taşımak zorunda mısın sen bebeğim? Güzel kızım. Ne yapıyorsun sen orada? Yeni kutu açılımı mı yapıyorsun? İnceleme mi yapıyorsun sen? <laughs> Ne yapıyorsun güzel kızım orada sen? Hı? <laughs> Kutularımı yemez misin lütfen? Kutularımı yemez misin lütfen? Akıllı bıdık. Nasıl bir kutu delisiymişsin sen? Kedisi olan arkadaşlar bence kedilerinize oyuncak almayın. Bir tane <laughs> kutu verin. Çok mutlu oluyorlar. Bakar mısınız tipe? Kızım devrileceksin, yapma öyle. <laughs> Senin duruşunu yerim. O diz bükme ne öyle? Yerim kız senin duruşunu ben. Gümüş bazen seni böyle ısırasım geliyor. Hartadan yiyesim geliyor kızım seni. Hadi çık o kutudan. Çık annem. Hı? Aferin.